Merhaba sevgili Aslan Burcu ve yükselen burcu Aslan olanlar. Bu hafta gökyüzü sizler için oldukça hareketli ve sürprizlerle dolu. Önemli bir hafta, sizin için de çok önemli gelişmeler var. Lütfen yorumu sonuna kadar dinleyin ve haftayı nasıl yönetebileceğinizi de öğrenin. Çünkü hareketli geçecek bir hafta. Ama bu haftanın en önemli günü sekiz Mart. Hepimizin Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Her birimiz dünyaya ışık tutan birer yıldızız aslında. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde sadece varlıklarıyla hayatlara dokunduğunuz, güzellik ve cesaret kattığınız tüm her şeyde, tüm kadın dinleyicilerime bu özel günde kendi adıma teşekkür ediyorum. Bugün bizi biz yapan tüm niteliklerinizi kutluyor. Dünyayı daha yaşanır kılan katkılarınız için bütün kadın dinleyicilerimin Kadınlar Günü'nü bir kez daha buradan kutluyorum. Lütfen kanalıma abone olun ve bildirimleri açarak herkesten önce olacaklardan da haberdar olun. Haftanın başlangıcında Merkür Balık burcundaki konumu ile Uranüs'te yaptığı güzel açı sayesinde sizlerin iş ve kariyer alanlarında böyle beklenmedik sürprizlerle dolu bir döneme işaret ediyor. Kariyerinize yönelik böyle yaratıcı fikirlerinizi, vizyonunuzu öne çıkarmanız için mükemmel fırsatlar sunacak bu açı. Yenilik projeler, alışılmadık iş teklifleri veya mesleki statünüzde bir yükseliş bu hafta sizlere bekleyebilir. Örneğin bir sosyal medya kampanyasında gösterdiğiniz yaratıcılık sektörde önde gelen isimlerin dikkatini çekebilir. Ve bu da size beklenmedik belki de bir iş ortaklığı teklifi de getirebilir sevgili aslanlar. Mars'ın Kova burcundaki konumu ve kuzey ve güney ay düğümlerine de yaptığı olumlu açılar gerçekten size taşınma, seyahat ve eğitimle ilgili konularda böyle çok cesur adımlar atmanıza da teşvik ediyor olacak. Tabii ki belki de hayatınızda uzun süredir yapmayı düşündüğünüz bir değişikliği gerçekleştirmek için gereken motivasyonu da Mars burada size sağlayacak. Mesela işinizle ilgili belki bir eğitim programına katılmak için yurt dışına bir konferansa konuşmacı olarak gitmek gibi belki de bir fırsatla karşılaşabilirsiniz. Aşk hayatınızda da Mars'ın etkileri hissedilirken ilişkiler alanında bazı iyileştirmeler yapma şansını da bulacaksınız. Şimdi mevcut ilişkinizde partnerinizle böyle daha derin, daha anlamlı bağlar kurabilir.
Birbirinizi daha iyi anlamak için çok samimi diyaloglar elbette ki geliştirebilirsiniz bu hafta. Bekarsanız böyle sosyal çevrenizde ya da bir online platformda ilginizi çekecek, sizi heyecanlandıracak biriyle de tanışabilirsiniz. Ancak dokuz Mart'ta Mars ve Uranüs arasındaki kare açı hepimizi çok etkileyecek. Özellikle sizleri de ilişkilerinizde böyle ani gerginliklere ve çekişmelere sebep olabilecek potansiyel bir enerji taşıyor. Bu dönemde özellikle partnerinizle finansal konularda fikir ayrılıkları yaşayabilirsiniz. Bu yüzden iletişimde açık ve anlayışlı olmaya lütfen özen gösterin. Merkür ve Neptün'ün kavuşumu finansal konularda hayal gücünüzü biraz arttırabilir. Ama aynı zamanda da böyle sizleri aşırı harcamalara ve yanılgılara kapılmamanız da gerek, kapılmamanız gerektiğinde pardon hatırlatıyor olacak. Bu dönemde gerçekçi olmayan finansal beklentilere girmekten lütfen kaçının ve harcamalarınızda da çok ihtiyatlı olun. Örneğin bir anlık hevesle yapılan yüksek miktarda bir alışveriş sonrası pişmanlık duyabilirsiniz. on Mart'ta meydana gelecek yeni ay sizlerin özellikle miras, nafaka, kira gelirleri gibi konuları gündeme getiriyor olacak. Bu yeni ay finansal bir başlangıç yapmak veya var olan borçlarınızı yapılandırmak için de çok uygun bir zaman olabilir. Ancak sağlık ve iyileşme ile ilgili konularda çok radikal kararlar almadan önce dikkatli olun ve gerekirse bir uzmanın görüşünü de alın. Yeni ay videomu bu videodan sonra lütfen izleyin. Neler yapabileceğinizin farkına varın. Çünkü bu müthiş bir süreç. Bu kendinizi böyle daha iyi anlama ve ruhsal anlamda da yenilenme zamanı diyebiliriz sevgili aslanlar. Şimdi bu hafta sizin için profesyonel başarılar, aşkta yenilikler, finansal fırsatlarla dolu. Ancak her adımınızda dengeli ve ölçülü olmanız uzun vadeli başarı ve mutluluğunuz için kritik bir öneme de sahip. Kendinize güvenin, yaratıcılığınızı ve liderlik yeteneklerinizi de kullanın. Ancak aynı zamanda gerçekçi beklentiler içinde olmaya da özen gösterin. Bu hafta hem zorlukların üstesinden gelme hem de yaşamınızdaki güzellikleri kutlama fırsatı sunuyor. Eğer hayal edebilirsek inşa edebiliriz ve eğer bu kolektif bilinçle hareket edebilirsek gerçekten çok güzel günler bizleri bekliyor olacak. Her şeyin gönlünüzce, tüm hayal ettiklerinizin önünüze gelmesi dileğiyle.